Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. İYİ Parti lideri Meral Akşener'in başdanışmanlığından istifa etmesinin ardından açıklamada bulundu. Çuhadar, tarihin en büyük savaşını verdiğimiz dönemdeyiz ve bu savaşı zafer ile sonuçlandıracak lider Erdoğan'dır dedi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in başdanışmanlığı görevinden politik fikir ayrılığı yüzünden istifa ettiğini bildiren ünlü sosyoterapist yazar Murat Çuhadar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a destek amacıyla Türkiye'nin Yüzyıl Platformu'nu kurdu. iki bin yirmi üç seçimlerinin sıradan bir seçim olmadığına dikkat çeken Çuhadar, tarihimizin en büyük savaşını verdiğimiz dönemdeyiz ve bu savaşı zafer ile sonuçlandıracak lider Erdoğan'dır dedi. Çuhadar yaptığı açıklamada bin dokuz yüz yirmi üç yılında Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları Cumhuriyeti kurup bize emanet ettiler. Hepsinin ruhu şad olsun. Atalarımız ile birlikte koruduk ve bugünlere kadar geldik. Şimdi sıra ikinci yüzyılda yani iki bin yirmi üç başlıyor. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve dava arkadaşlarıyla, milletimizin her bir ferdiyle yeni yüzyıl yeni bir cihan devleti olma yolunda yürüyecek. Bunu gençlerimiz başaracak, bunu annelerimiz başaracak, bunu işçimiz, köylümüz, emeklimiz başaracak. Bu başarı için bir olma, birlik olma zamanı. Tarihimizin en büyük savaşını verdiğimiz dönemdeyiz ve bu savaşı zafer ile sonuçlandıracak lider Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bu sebeple liderimize ve milletimize güveniyoruz. Hep birlikte Türkiye ve hep birlikte iki bin yirmi üç diyoruz ifadelerini kullandı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.